İşte arkadaşlar, Cry Babies'te Nil'in patates ve nugget'ı geldi. Aa, biz bunu istemiyoruz. Ketçap yemiyoruz. Ranch sos yemiyoruz. Mayonez yemiyoruz. Patates. Al dur bir tane vereyim. Al ye. Afiyet olsun. <laughs> Hadi yiyin bakalım.
Aa,
Ne oldu anneciğim?
Ne veriyor?
Hadi ye. Ayranını çalkala. Güzel mi hanımefendi? Arkadaşına da ikram et. Yazık. Orada öyle duruyor. Ona da versene. Tamam tamam, çok sürme. <laughs> Afiyet olsun size. Sen en çok nugget'ı mı seviyorsun, patatesi mi?
Patates.
Patates mi? Afiyet olsun. Bir de ben bakayım şunun tadına ya. Bir tane bakacağım sadece. Çok güzelmiş. Çok beğendim anneciğim.
Hem bu oyuncak yemez.
Evet, yemez. Ancak burada çak bir beşlikler. Al sana beşlik. Çak. <laughs> Ben de çaktım. Çok tatlı bir bebekmiş ya, sevdim. Bakayım o ağza. Sıcak mı? Sıcak değil, değil mi? Aferin sana. Aa, sıcacık. Sen nasıl böyle sıcak sıcak yiyebiliyorsun ya?
Bu sıcak değil.
Değil mi? Ne?
Al sana beşlik. Al sana beşlik.
Tuz döktün mü?
Döktüm.
Ayranınız burada ama dikkat edin. Ayranınız açık, tamam mı? Sakın dökme ayranı.
O da işte, o da işte.
Cry Baby mi işte? <laughs> Oh.
Bunu evimize alalım.
<laughs> Vermiyorlar. Sen bizim ol ya sevgili Cry Babies. Oh, nugget'ın da çok güzel gözüküyor Nil. Afiyet olsun sana.
Ben bunu kendime hediye ettim.
Kendini hediye mi ettin? Hediye başkasına değil ama sen de çok değişikmişsin. Kendini Cry Baby hediye ettin. Hadi bakalım.
Hayır.
Aa, dedesi Nil'in patatesinden alıyor. Nil izin vermiyor çocuklar. Nil, ben bir tane nugget'ından alayım mı senin? Bana da vermiyor. Nil ne patatesini ne nugget'ını kimseye vermiyor. Çok seviyor. Birazdan. Oh. Afiyet olsun Cry Baby Nil'e.